Merhaba değerli arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle D L S iki bin yirmi iki serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videoda üç kupa alarak biliyorsunuz amatör ligden, yani Bal Ligi'nden amatör lige yükselmiştim. Şimdi arkadaşlar amatör ligi de yine bitirmek üzereyim. dördüncü küme amatör lig. Bundan sonra muhtemelen üçe yükseleceğiz. Ben hemen lafı fazla uzatmadan maça başlayayım. Maçı oynayalım arkadaşlar. Şöyle ses ayarımızı da yapalım. Oo, rakibim güzel. Hemen başlayalım.
Points at stake here today. Both teams will be looking for the win. They're playing a four four two formation.
Vidal, Benassi'ye bir pas.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Gonçalves, Lutando, Ward. Bir hava pası Benzema'ya. Benzema güzel. Benzema buradan topu değerlendirir diye. Oo, adam kaydı bayağı ya.
A player of his talent really should have won the ball.
Benzema şık. Hadi be. Çok çok basit bir golü kaçırdık.
That's an easy call. It's a goal kick.
Neyse olsun, sorun değil.
Let's take another look at that.
Bu ligi de tamamladıktan sonra dördüncü amatör ligden üçüncü amatör lige yükseleceğim arkadaşlar.
That's nicely played.
Ondan sonra sırayla zaten
Good interception.
en üst lige kadar yükselip oyunu tamamlayacağım. Ondan sonra gerçek oyuncularla oynamaya başlayacağız. Pedrao, Gonçalves, Benassi, sol kanattan Ward.
Played in field. Oh, this is crisp passing.
Biraz fazla yüklendim sanırım pas tuşuna. Kaleci uzaklaştırdı. Şu kanadı kullanalım bu sefer.
Good ball.
Pas tuşuna biraz geç bastı nedense.
Finds his teammate.
Cabot. Watkins'e güzel bir pas ama Watkins kazanamadı topu.
He showed a bit too much to the opposition there.
Vidal. Vidal çok başarılı bu oyunda. Gerçekten çok iyi saldırıyor bir orta saha oyuncusu olarak.
Good distribution.
Benassi.
Won the ball.
Benassi'yi gördü. Benzema'ya. Benzema'dan ara pası ama alamadık. Tekrar topu kazandık. Şöyle abi rakip çok güçlü ya. Rakip manyak pres yapıyor yani. Hani göz açtırmıyor tabiri caizse.
Good clean challenge.
Gerçekten göz açtırmıyor.
Passed well.
Alkmaar'mış zaten rakibimiz, o fena değil.
That's good link-up play.
Benzema.
Easy for the goalkeeper there.
Benzema bugün pasif kalıyor ya. Nedense Benzema çok hızlı kaçıyordu ara paslarını ama biraz pasif kalıyor. Belki yorgunluğundandır. Watkins, alabilir misin bu topu? Hadi şu Benzema'ya at artık.
Well cut out.
Abi yanlışlıkla bastırdınız bana ya. Öf Benzema, çok yavaş kalıyorsun bugün ya. Yani normalde yapmayacağın hareketleri yapıyorsun bugün abi.
This game really hasn't ignited yet.
Evet arkadaşlar. İlk yarı tamamlandı. İkinci yarıya başlıyoruz.
Benassi şöyle bir pres. Rakipten topu aldık. Vidal. Vidal'den Cabot'a. Cabot. Ralston. Bir uzak pas. Tekrar böyle bir şaşırtalım rakibi. Ama kaptırdık topu. David. Vidal. Vidal. Vidal yapma. Heh. Aslanım Vidal'im benim. Güzel. Hadi Benzema. Abi nasıl? Ya Benzema yapılacak iş mi bu ya? Bugün Benzema'dan hiç memnun değilim abi. Yani Benzema bugün hakikaten maçın hakkını veremiyor. Aynı Benzema ile oynuyorum her yerde. Watkins yorulmuş. Biraz yorulsun bakalım ya. Şu an oyuncu değiştirmeyelim. Uzaklaştır Pedro. Benzema'ya ama orada kimse yok. Benzema şöyle bir harika. Kaleciden önce yetişebilirsek çok güzel olacaktı. Yetişemedik. Sorun değil. Yeneceğim sizi ya, merak etmeyin. Yeneceğim ben sizi. Yani bu maçı yanınıza bırakmayı tabii ki düşünmüyorum. Abi bugün benim oyuncularda bir sıkıntı var. Yani na-, ne hikmetse böyle acayip acayip hareketler yapıyorlar. Sanki oynamak istemiyorlar gibi bir durum var ortada. Ya da rakip çok güçlü. Hadi Benzema. Watkins şu topu bir alın abi rakipten ya. Hani bu nedir yani? Adam nereye gidiyor bak. Rakip bayağı baskın oynuyor arkadaşlar. Adamlar gerçekten çok baskın oynuyor. Gol yemeden bitirsem çok iyi olacak. Devam et Watkins. Çok güzel sıyrıldın Watkins. Şu pasını da ver. Hadi Benzema kap oğlum. At artık şu golünü de. Harika. Dakika doksan. doksan artı bu arada. Vallahi son dakikalarda arkadaşlar sonunda golü bulduk da. İnşallah bakayım, inşallah maç biter şimdi. Yine de evet, ikinci yarıda bitti, maçı aldık. <laughs> Şükür biraz rahatladım yani. Evet arkadaşlar, dördüncü amatör kümenin on birinci maçını da kazanmış oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.